Merhaba, organ bağışı nedir? Kişinin hayattayken serbest iradesi ile tıbben yaşamı sona erdikten sonra tüm doku ve organlarını başka hastaların tedavisi için kullanılmasına izin vermesidir. Ülkemizde organ nakli canlı vericiden yapılabildiği gibi beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerin birinci derece yakınlarının yazılı onayı alınmak şartıyla da yapılabilmektedir. Buna kadaverik organ nakli demekteyiz. Bağışlanan organların 72 saat içinde alınması gerekmektedir. Organ bağışı için tüm kamu hastaneleri ve üniversite hastanelerinde organ bağışı birimleri bulunmaktadır. Vatandaşlarımızın buraya başvurması yeterlidir. Ülkemizde güncel duruma bakacak olursak halen 29 binin üzerinde organ bağışı bekleyen nakil hastası vardır. Ve bunların büyük bir çoğunluğunu böbrek hastaları oluşturmaktadır. Kalp ve karaciğer gibi hayati organlar için bekleyen hastalar eğer uygun organ bulunamadığı takdirde yaşamlarını kısa bir süre içinde kaybetmektedirler. Demek ki organ bağışı hayat kurtarır. Bağışlanan her organ filizlenen bir candır.